Arkadaşlar, bugün yanımda Efehan var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Beraber oynayacağız. Bal kupa kasacağız. Birazcık da vs atacağız. Hızlıca başlayalım. İlk başta vs mi atalım?
Önce bence kupa kasalım.
Ama önce kupa kasalım diyor. Ben burada oynamayacağım. 1000 kupa çünkü. Hesaplaşma mı oynayalım?
Mr. Bat wants to play.
Arkadaşlar, bu arada ben Brawl Pass aldım. Brawl Pass Plus aldım. Bunları açacağım. Bunları çok birazını açtım. Şunları açtım. Belki bunları açarken video çekerim. Bir de bundan öncekini de almıştım. Nerede o? Bakın şu Mumya Frank falan. Ben ne alsam? Hadi ben de Dynamike alayım. Ben niye almadım? Hadi bakalım. Arkadaşlar, PUBG videosu da çekmiştik. Onu da yükleyeceğim. Dün çektik onu da. Yanımdaki arkadaş çok iyi PUBG oynuyor. Haberiniz olsun. Onun kanalını da bırakacağım. Evet. Şöyle kutuları da alalım. Yanar gönlümde. Bak kimin için atıyor bu yürek. Neredeymiş Gray? Piu piu yapıyor. Piu. Bu arada arkadaşlar yeni savaşçıyı açtık. Crow'u açtım. Yeni gelen savaşçı açacağım. O güzel gözüktü benim gözüme. Kaç kaç 7 saniye dayansan yeter. 3 2 1. Güzel, helal. Bırak beni ne olur. Yardım edin. Yardım edin. Bırak beni. Bırak beni. Bırakır mısın beni ya? Ama ben ne yapayım ki orada? Olsun. -5 yedim. Allah kahretsin. VS mi atsak?
Sen bilirsin.
Arkadaşlar, bu arada Efan oyuna dur bir atacağım. Dost maçı açacağım. Efan oyunu çok iyi oynayamadığı için büyük ihtimal ben yeneceğim. Yenilebilirim de ama bilmiyorum.
Ne oynayacağız?
Sen seç, fark etmez bana.
Sen karakter seç, ben oynayayım.
Tamam.
Yeni gelen karakter nasıl abi?
Ne?
Yeni gelen karakter nasıl?
Onu bilmiyorum, ben almadım da alacağım.
Ya ben şu Leon'u bir alayım da.
Ben ilk başta şey yapalım mı? Piper vs.
Tamam.
Piper iyi oynamıyorum bu arada.
Ben de. Bir dakika. Şuradan. Ekran Başladım ben de. Okey, ben hazırım.
Tamamdır. Hadi bakalım.
İnternette kasma var bende ama
Piper'da iddialı değilim. Aa, dansöz Piper var sende. Bismillah.
Come get it.
İsteyenler arkadaşlık isteği atabilir arkadaşlar. Göstereceğim ID'mi. Kabul ediyorum yani her gelen isteği. İsterseniz vs de atarız. Bu arada Efe yıldızına değil kilini oynuyoruz.
Tamam, okey.
Oh, my stars.
1-0 şu an.
I'm sugar and spice.
Hadi hop. Lan nasıl?
Bless your I'm sugar and spice.
1-1.
İlk defa nasıl kaçırdım?
Well, I do declare.
Değil. Bunu kaçırmam. Çok iyi ya.
Ha, hop. 2-0. Ay 2-1.
I'm sugar and spice.
Hiç oynayamam şu oyunu, yemin ediyorum ya.
My. Well, I do declare.
Allah ya çok vurdum.
Stick a fork in me.
2-2.
I'm done. This ain't my first rodeo. Well, I do declare. Kiss my grits.
Gene mi ya?
Hadi be. 2-2 şu an.
Kaç.
2 dokunsan. Hadi be. Of, son dakika.
Ya seninki adamlık.
Heh. Son dakika. 3-2. Güzel. 1-0. Sen seç şimdi bir tane.
Ben seçmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Sen istediğini seç abi.
Bir saniye. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi sen seç Efan.
İstediğini seç, ben fark etmiyor. Ben anlamıyorum hiçbir şey zaten.
Ya güzel oyunda karakter yok mu böyle şöyle?
Yok.
Bir oynayalım gel.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar dediğim gibi bu arada Brawl Pass aldım.
Let's play!
Şu Bibi'ye şu kostüm gelecek. Nerede lan? Burada gözükmüyormuş. Şu kostüm. Bu.
Mr. Bat says hi.
Ama görev yapmam lazım. Tamamdır. Arkadaşlar bu son maç, dışarı çıkmamız lazım. Yarın okul var. O yüzden kırtasiye alışveriş yapacağız.
Tough as nails, hard as a rock.
Haldır Raw.
I'm a cool cat.
Hey, show some respect.
Vuramadım gene ya.
Hey, show some respect.
Allah kahretsin, ulti boşa gitti.
Home run!
Hadi lan. 2-1.
Ya bu nasıl oyun amına koyayım ya?
I'm a cool cat.
Cidden bu kadar saçma bir oyun yok ya.
Niye oğlum, ne oldu ki?
Hiçbir bok anlamıyorum şu oyundan. İyi ki bırakmışım anasını satayım.
Ya oyunun bir şey yok ki. Ne arıyor lan?
Ya bu ne amına?
I'm a cool cat. Brilliant, BB.
Amına koyayım.
Bak yendin işte. 3-1.
Tough as nails, hard as a rock.
Ya aynen.
Can't touch this.
Allah. Hiper şarjım var. Ultiyle beraber onu at bence. Ultin gelince.
Ulti yok ki. Nereden atayım ya?
Hey, show some respect. I'm a cool cat.
Böyle oldu ya.
Bubble trouble!
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok kısa video oldu. Olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.